Evet, iyi günler değerli öğrenciler. Üslü sayılar alışma testi 4. Bugün sizlerle bu testi çözeceğiz. İlk sorumuz ekranda gözüküyor. Kare şeklindeki ağaç resmi eşit büyüklükte karelere bölünmüş zemine yukarıdaki gibi yerleştirilmiştir diyor. Resmin alanı 216 üzeri eksi 2 santimetre kare olduğuna göre kareli zemindeki karelerden birinin çevre uzunluğu kaçtır diye sormuş. İlk karemizin, yani şu çerçevenin alanını 216 üzeri eksi 2 bulmuş. Bunu kaç tane kareye ayırmış? Bakın şurada sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kere 6'dan 36 tane küçük kareye ayırmış. O zaman biz ne yapalım? Bu tüm alanı, yani 216 üzeri eksi 2'yi gençler 36'ya bölelim. Bir tanesinin, bir karenin, şu küçük bir tane karenin alanını bulmak için. 216 ile 36 tabanları aynı olabilen sayılar. 216 6'nın 3. kuvvetinin eksi 2'si diye yazıyoruz. 36'yı da 6'nın karesi diye yazıyoruz. Üstün üstünden şu ikisini ne yapıyoruz? Çarpıyoruz. 6 üzeri eksi 6 bölü 6'nın karesinden 2'yi yukarı alırken eksi diye geçiyor. 6 üzeri eksi 6 eksi 2'den eksi 8 olarak yazdık gençler burayı. Şimdi bu bir tane küçük karenin alanı olmuş oldu. 6 üzeri 8. İkisinin çarpımı 6 üzeri eksi 8 olması gerekiyor. Yani bir kenarın ne olduğunu soruyor bize. Hemen bir kenarı bulalım. Nasıl buluruz bu kenarı? Hangi aynı iki sayının çarpımı 6, yani a çarpı a eşittir 6 üzeri eksi 6 diyeceğiz. Tabanlar aynı. O zaman buralara 6 6 yazarsak yukarıları ne olur diye soracağız. Eksi 8 de çift bir sayı olduğu için eksi 4'e eksi 4 yazabiliriz. Yani 6 üzeri eksi 4 karemizin bir kenarı. 6 üzeri eksi 4, 6 üzeri eksi 4 yazarsak çevreyi istiyor bizden. Çevre uzunluğu kaçtır diyor. 4 tane aynı kenardan olduğu için 4 çarpı 6 üzeri eksi 4 cevabına ulaşmış oluyoruz gençler. Bu da hangi seçenekte var bakın. A seçeneğinde bulduğumuz cevap mevcuttur. Evet, ikinci sorumuz ekranda gençler. Bir tane öğrenci kimlik kartı var. Kimlik kartının alanını, yani şu alanı kaç vermiş gençler? Kartın toplam alanını hemen şurada yazıyor. 8 üzeri 6 vermiş toplam alanını. 8 üzeri 6 olarak vermiş.
Diyor ki bu kimlik kartının şu fotoğraf yapıştırılacak bölümü tüm alanın %25'i kadardır. %25 de nedir gençler? 7. sınıf kazanımlarından çeyrek demektir. Yani çeyrek demek 4'e böl demektir. O yüzden tüm alanın 4'te 1'i kadar olduğu için 8 üzeri 6'yı 4'e bölüyoruz. Tabanlarını aynı yapabiliyoruz bakın. 8 2 üzeri 3'ün 6 diye yazıyoruz. 4 de 2'nin karesidir. Yukarıya önce bir düzenleyelim. 2 üzeri 18 bölü 2 üzeri 2'dir. 2 yukarı işaret değiştirerek gönderiyoruz. 2 üzeri 18'i eksi 2'den 16 olarak buluyoruz. Nedir bu 16? Şu fotoğraf yapıştırılacak alanın, buranın alanı kısaca. Diyor ki buraya bir fotoğraf yapıştıracağız ve fotoğrafın taşmamasını istiyor. Aynı olabilir. O yüzden fotoğrafın alanı en yüksek 2 üzeri 16 olabilir. Daha yükseği olamaz. En büyük kaçtır diyor. Daha alçağı olabilir. Yani 2 üzeri 15, 2 üzeri 14 olabilir. Ama en büyüğünü dediği için 2 üzeri 16'ya en yakın alıyoruz. Şıklara baktığımızda A şıkkı 2 üzeri 10, 2 üzeri 11 çarptığımızda 2 üzeri 21 olur. Bu fazla geldi. Bunu alamıyoruz. B şıkkına bakalım. 2 üzeri 7, 2 üzeri 9'dan 2 üzeri 16. Bak bu tam geldi buraya. O yüzden cevabımızı da bulmuş olduk gençler. Evet, üçüncü soru ekranda gençler. Üçüncü sorumuzu hemen okuyalım. Renkli çubuklarla kod oluşturmaya çalışan Hazal aşağıdaki bir işlem sistematiği kurmuştur diyor. Bakın buraya 2 yazmış. Sonra 2'nin kuvvetleri şeklinde çözümlemiş gençler. Peki önüne yazacağımız sayılar kimlerdir? Bunlar da çubukları temsil ediyormuş bakın. Bir tane 1 var. İkinci 1, üçüncü 1, dördüncü 1. 4 tane aynı renk olması lazım. 4 tane aynı renk olan da kırmızı. O zaman şu kırmızılara hemen 1'i yerleştiriyoruz. Sonra bakıyoruz bir tane 0 var, bir tane daha 0 var, iki tane sıfırlı olan renk zaten iki renk var. O zaman mavilere de 0 diyoruz. Bunu bu şekilde çözümlemiş ve çarpmış ve sonucu kaç bulmuş? 39 bulmuş. Yalnız çözümlerken kimin üzerine hangi sayıyı yazacağız? Bak buradan 1, 2, 3 tane 2 olan en büyükten başlamış azalarak ya da en sağdan 0 diye başlıyor. 0, 1, 2, 3, 4, 5 diye gidiyor gençler. Biz de bunu yapacağız. Yani en sağdakine 0, 1, 2, 3, 4 ve 5 kuvvetlerini vereceğiz. Yalnız renklere dikkat ediyoruz. Kırmızı 1'i temsil ediyor. Maviler 0'ı temsil ediyor. Kırmızılar 1'i temsil ediyor. En soldan başlayalım şuradan. 1 çarpı bu sayı 1 olduğu için 1 çarpı 3. 3'ün kuvvetleri şeklinde yazacağız. 3 üzeri 0 artı 0 olan basamakları yazmamıza gerek yok gençler.
O yüzden hangisiyle başlıyoruz? Pardon, şuradaki maviler 1, 1, kırmızılar 0 olacaktı. Yanlış. Tekrar düzenleyelim burayı. Kırmızılar 1, 1, 1. Maviler 0, 0 mı bakalım en baştan. Yok. Birincisi şurası 1. Sonra 0, 0. Şuralar 1, 1. Doğru yazdık. Kırmızılar 1 olacak. En baştaki 5, 0, 0. Yok, doğru. Hemen yazalım. 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5. Bunları bu şekilde düzenliyoruz. Maviler 0, 0 olacaktı. 0 olan basamakları gençler yazmaya gerek yok demiştik. 1 çarpı 3 üzeri 0. Sonra burayı yazmıyoruz 0 olduğu için. 2 üzeri 1 artı 3 pardon. Evet, bakın şuradan hemen düzenlersek burayı gençler. Şurada bakın 1, 1, 1 vermiş. Yani şuralar 1. Yani burayı sıfırdan başlamış. 0, 1, 2 diye. Sonra buralar 0, 0, 1. Burası 3, 4, 5 diye. Yani bu taraftan gidiyor. 0, 1, 2, 3, 4, 5. Şurası nedir gençler bakın. Mavilere 0, 0 demiştik biraz önce. Kırmızılar 1, 1. Burası 0, burası 1. Şimdi bunu yazacağız. 3'ün kuvvetleri şeklinde başlıyoruz. 0 olan kareleri hiç yazmama gerek yok. Bakın şuraları eliyorum. Çünkü 0 çarpmada nasıl elemandır? Yutan eleman. Yani 5, 1 çarpı 3 üzeri 5 artı, şuraya bakıyoruz. 1 çarpı 3 üzeri 3 artı 1 çarpı 2, 3 üzeri 2. Bunların değerini toplayıp yazacağız gençler. 3 üzeri 5 243'tür şurası. 3 üzeri 3 çarpı 1, 3 üzeri 3 27'dir. 27 artı 3'ün karesi de 9'dur. Bunları topladığımızda bakın gençler neye ulaşıyoruz? 279 sonucuna ulaşmış oluyoruz. Bir kodlama sorusu. Burada kodlamaları yazarken hangi rengin hangisi olduğuna dikkat edeceğiz. Kuvvetler soldan sağa mı, sağdan sola mı doğru yazılıyor? Buna dikkat ettiğimizde gayet kolay sorulardır. Evet, dördüncü sorumuz ekranda gençler. Hemen bakalım. Kerim tabletinden yukarıdaki bir matematik oyunu açmıştır. Oyunun kuralına göre kırmızı tuşa basıldığında kırmızı karelerden biri, mavi tuşa basıldığında mavi karelerden biri seçilmektedir. Önce hangi tuşa basılırsa o kutudaki sayı taban, diğeri üst olmaktadır diyor. Bakın kırmızılardaki sayılar belli. 4, 3, eksi 2, eksi 1. Mavilerdeki eksi 3, eksi 2, eksi 5 ve 2 sayılardır. Önce hangi tuşa basarsak o tuş taban oluyor diyor.
Kerim oyunu açtığında sırasıyla mavi ve kırmızı tuşlara bastığında elde edilebilecek en küçük tam sayıyı istiyor. Şimdi en küçük tam sayı dediği için aklıma hemen negatif olması geliyor ki zaten şıkların hepsi negatif yazılmış. Peki tabana negatif yazarsak üsse tek kuvvet yazmamız lazım. Eğer tabana negatif kuvvet yazar, üste çift kuvvet yazarsak ne olur? O negatiflik çiftliğe dönüşür. O yüzden tabana negatif bir sayı yazalım. En küçük negatif kimde var? Bakıyorum şunlar içinden eksi 5 var. O zaman eksi 5'i yazalım. Üste unutmayın tek kuvvet yazacağız. Diğerine basıyor çünkü buraya geçiyor artık. Buradan 4'e basarsanız bu negatiflik pozitifliğe dönüşür. 3'e basalım. 3'e bastığımızda eksi 125 olur gençler. Eksi 125'inden büyük olanları eliyoruz. Çünkü en küçüğü soruyor bize. Eksi 625 olma şansı var mı? Onun olması için şöyle bir şey olması lazım. Yani eksi 5'e bastıktan sonra 4'e basarsam bu da şu şekilde parantezi yazarsak artı 625 olur. Böyle bir sonuca maalesef ulaşamayız. O yüzden cevabımız C seçeneğidir gençler. Evet, 5. sorumuz ekranda. Aşağıda iki sıra halinde verilen kartlar üzerinde 3'ün ve 9'un kuvvetleri yazıyor diyor. Mavi kartlarda yazan üslü ifadelerin her biri pembe kartlarla teker teker çarpılacaktır diyor. Kaç tanesinin sonucu 3 üzeri 0'dan küçük ise tik atılacak. Yani kaç tanenin sonucu 3 üzeri 0 1'dir. 1'den küçüktür demek istemiş. Hemen bakalım gençler. Bunlar 3'ün kuvvetleri. Yani 3 üzeri eksi 18, 3 üzeri eksi 14, 3 üzeri 4. Bunlar da 9'un kuvvetleri. Bunu da 3'ün kuvvetine çevireyim ki çarpması daha kolay olsun. 9'un 12. kuvveti 3'ün 24'üdür. 9'un eksi 6. kuvveti 3'ün eksi 12'sidir. Bunları da yazalım buraya. 3'ün eksi 12'sidir. 9'un eksi 4. kuvveti 3'ün karesi eksi 4'ten 3 üzeri eksi 8'dir. Şimdi bunları teker teker birbirleriyle ne yapacağız? Çarpacağız. Önce şunla diğerlerini çarpalım. Çarptığımızda bakın bunu kaç olur? 3 üzeri 6 olur. Bunu çarptığımızda 3 üzeri eksi 30 olur. Bunu çarptığımızda 3 üzeri eksi 26 olur. Şimdi buna geçelim. Bununla bunu çarptığımızda 3 üzeri 10 olur. Bununla alttakini çarptığımızda 3 üzeri eksi 26 olur. Bununla bunu çarptığımızda 3 üzeri eksi 22 olur. Son olarak gençler kim kaldı? En sondakini çarpalım.
Yani 3 üzeri 4 ile bunu çarptığımızda 3 üzeri 28 olur. Bununla bunu çarptığımızda 3 üzeri eksi 8 olur. Ve son olarak bununla çarptığımızda 3 üzeri eksi 4 olur. Hangileri diyor birden küçüktür diyor. Yani üssü negatif olanlar birden küçük olur. 3 üzeri eksi 1 mesela 1 bölü 3'tür. Birden küçük bir sayı. Yani direkt üssü negatif olanları aldığımızda 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane ne o işareti olacak? Tik işareti olacak. Hangi şıkta var gençler bu? 2, 4, 5, 2, 4, 6. C şıkkında var bakın. Cevabımızı da bulmuş olduk. Evet, 6. sorumuz ekranda gençler. Hemen sorumuzu okuyalım. Dikdörtgen şeklindeki bir kağıt ard arda iki defa tam ortasından katlandığında şekil 3'teki gibi görünüm elde ediliyormuş. Bu şekil oluşuyormuş bakın. Bunu diyor açtıktan sonra birinci şekil alanı kaçtır demek işte kısaca. Bunu şöyle açarsak gençler bakın. Bu aynısından burada da olur yanında. Bunu da şöyle yukarı doğru açarsak şöyle bakın. Şöyle bir şekil oluşuyor. İşte bu birinci şekil. Yani şundan kaç tane olmuş oldu gençler? 1, 2, 3, 4 tane. O zaman önce birinin alanını bulalım. Şuranın alanını bulabiliriz bakın. 4 üzeri eksi 2 çarpı 8 üzeri eksi 1. Bundan da 4 tane olacağı için 4 ile de çarpalım. Sonucu direkt bulmuş olalım. Tabanları aynı yapalım. Hepsi 2'nin kuvveti olabilecek sayılardır. 4 üzeri eksi 2, 2 üzeri eksi 4 çarpı 2 üzeri eksi 3 çarpı 2 üzeri 2'dir. Tabanlar aynıysa üstleri ne yapıyoruz? Topluyoruz. Toplayalım. 2, 2, 2 yine 2. Eksi 4, eksi 3, eksi 7, 2 daha eksi 5 sonucuna ulaşmış oluyoruz. 2 üzeri eksi 5'in temsil ettiği rasyonel sayı kimdir gençler? 2 üzeri eksi 5, 1 bölü 32 sayısına denk gelmektedir. Yani cevabımız B seçeneğidir. Evet, 7. sorumuz ekranda gençler. Hemen sorumuzu okuyalım. Cep telefonunda fotoğraf çekmede büyütme, küçültme, zoom özellikleri var. Bunu biliyoruz. Sıfırın sağına doğru götürürseniz büyütmedir diyor. Sıfırın sol tarafına doğru götürürseniz bakın şurada. O da küçültme katsayısını gösteriyor diyor. Mesela fotoğrafın bir kenarı 4 iken demiş. 3 tane sağa götürürsen yani sıfırdan 3 sağa götürürsen bu kuvvet olarak geliyor. 4'ün 3. kuvveti. Fotoğraf 64 milimetreye çıkıyor. Büyüyor yani. Bu tarafa da götürürsen fotoğrafı o oranda o kadar küçültüyor diyor. Yani mesela 4 üzeri sola götürsen yine 4 üzeri 3 diyeceğiz. 64 milimetre kat olarak küçülmüş olacak. Evet, şimdi aşağıda bir tane oran vermiş bakın.
32 üzeri eksi 3'ü nereye götürmüş gençler bakın. Sol tarafa götürmüş 3 birim. Yani bunun bir de 3. kuvvetini alacağız. Sayıyı 3 birim sola götürdüğü için 3. kuvvetini daha alıyoruz. Bunları düzenleyelim. Şıklara baktığınızda hep 2 tabanında verilmiş. O zaman şu 32'yi 2 tabanla çeviriyorum. Önce buraları çarpabilirsiniz. 32'nin eksi 9'udur. 32'yi de çevirdiğimizde 2 üzeri 5 üzeri eksi 9'dan 2 üzeri eksi 45 cevabına ulaşmış oluyoruz. Bunun neyini soruyor gençler? Bu karenin şu an biz bir kenarını bulduk. 2 üzeri eksi 45. Çevresini sorduğu için 4 tane kenar var. 2 üzeri eksi 45 çarpı 4 de 2 üzeri 2'dir. Yani 2 üzeri eksi 43 cevabına ulaşmış oluyoruz. Cevabımız A seçeneğidir. Evet, 8. sorumuz ekranda gençler. Hemen sorumuzu okuyalım. Kareli zeminde verilen yukarıdaki A harfini oluşturmak için en az 8'in karesi gram boya gerekiyormuş. Bakın A harfi burada gençler. Kaç tane kare var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 kareyi oluşturmak için 8'in karesi kadar boya harcanmış. Yani 16 kareye 64 gram boya harcanmış biriminde yazalım. U harfini oluşturmak için kaç gram boya gerekir diyor. Onu sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane kare var. Bakın burada hemen 7. sınıf oran orantı konusundan 16, 64 olmuş. 4 katına çıkmış. 13 de 4 katına çıkarsa 13 kere 4, 52 cevabına ulaşmış oluyoruz gençler. Sorularımızın çözümü bu kadar. Bir sonraki alıştırma ve MEB tadında sorularda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.